Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sonunda sizlere para kasma 2 <laughs> videosunu çekiyorum. Ayrıca arkadaşlar bugün böyle daha çok madenlerden ilerleyeceğiz. Büyü basma, maden, spawner yerleriyle alakalı şeylerden ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bir önceki videoda sizlere en az 1 milyon falan kasın demiştim. Kasan arkadaşlar bu videodan sonra rahatlıkla 20 milyona ulaşabilecek. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz ve para kasma 3 videosu daha hızlı şekilde gelir. Emek olmadan yemek olmaz diyoruz. Emek veren arkadaşlar videoda söylediklerimi yaparak paralarını kasacaklar. Şimdi çok uzatmadan hemen para kasma taktiklerine geçelim. Şimdi arkadaşlar sizlere videonun girişinde de söylemiştim zaten, bu videoda daha çok böyle madenler, hani kazma, kürek, set gibi şeyler, ayrıca spawner yerleri hakkında sizlere bilgi vereceğim. Ayrıca yani bunlarla nasıl kasılabilirsiniz, ne kadar, neyi yaparak ne kadar kar edersiniz, bunları söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Videoları detaylı bir şekilde çekmeye çalışıyorum. Yani yeni başlayan arkadaşlar bile birinci seriden başlayıp son videoya kadar izlerse çok rahatlıkla böyle 100 milyonu aşabilecek arkadaşlar. Yani şu anda siz 100 milyonu gözünüzde büyütüyor olabilirsiniz ama bunları gerçekten yaparak çabalarsanız çok kolay şekilde 100 milyonu kasabileceksiniz. Zaten dediklerimi güzel bir şekilde yaparsanız aslında para kasmanın ne kadar kolay olduğunu da anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle bakın buradan geliyoruz. Ametist 15K arkadaşlar. Elmas da 3K diyelim şu anda. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle yapmanız gereken bir tane spawner yerine girmek. Bakın benim 255 spawnerlı iki tane spawner yerim var şu anda. Üçüncüsü de yakında açılır belki, bilmiyorum. Ama iki spawner yerimde de haftalık 750K, aylık 1 guard, sınırsız da 5 guard olarak alımlar yapıyorum. Gelmek isteyenler olursa açıklama ya da yorumlardaki Discord adresinden ya da oyun içinden nurrise alt tire bakın adım. Oyun içinden bana ulaşarak spawner yerlerime gelebilirsiniz arkadaşlar. İlk öncelikle yapmanız gereken size uygun güvenilir bir spawner yeri bulmak. Sonrasında birazdan itemleri ve bunların size ne kadar kar getireceğini göstereceğim. Onların içinden de size en uygun olanını bulup yapmanız lazım. Sadece bunları yaparak çok kolay bir şekilde para kasacaksınız arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir şey var. Bakın almak isteyenler için zaten deminden pazardan ametist ve elmasın fiyatına baktık.
Siz karınızı %100'e çıkartmak istiyorsanız da özellikle ametistle bir şeyler yapacaksanız kendiniz fenerli maden yapabilirsiniz. Fenerli maden videosu da atmıştım zaten. Yapmayı bilmeyenler şu an hemen sağ üstte kartlarda çıktı. O videoyu da izleyerek yapabilirsiniz. Sonrasında pazardan mı alacaksınız? Kendiniz maden yaparak karınızı %100'e mi çıkaracaksınız? Bunu belirlediniz diyelim. Belirledikten sonra yapmanız gerekenler şunlar arkadaşlar. Bakın ametist set yapmak istiyorsanız sizin 24 tane ametiste ihtiyacınız oluyor. 24 ametisti pazardan alırsanız setten yapacağınız kar tamı tamına 423K oluyor arkadaşlar. Eğer kendiniz maden yaparak karınızı %100'e çıkartırsanız kit fiyatları 750K civarında bir şeydi. Siz de 550-600K civarında bir fiyattan satabilirsiniz arkadaşlar. Elmas setin karı çok olmuyor. Çok önermiyorum yapmanızı. Elmas setten yapacağınız kar pazardan alırsanız 263K normal, kendiniz yapıp satarsanız da 300K civarında oluyor. Yani 300K'dan satabilirsiniz sadece seti. Elmas kazma yaparsanız arkadaşlar bakın elmas kazma ihalede vardır. Şu anda 85K bakın. 80K. Hadi siz ucuzdan satmak istiyorsunuz diyelim. Yani 75K civarından satarsınız. Karınız 65K civarı oluyor. Ve hani sadece 3 tane elmas kullanıyorsunuz arkadaşlar. Yapabileceğiniz en ama en karlı şey elmas kazma yapıp satmak. Ben ilk 100 milyonumu da zaten elmas kazma yapıp satarak kasmıştım. Yani hayatsız gibi elmas kazma satıyordum. Günde yaklaşık 15 tane falan elmas kazma satarak 1 milyon, 1 milyon 200K arasında para çok rahat kasabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca bu sadece sizin 1-2 saatinizi falan alır pazardan alırsanız. Almazsanız da zaten yani onu da yaparsınız bir şeyler. Efe Part 2'ye yaz beni demiştim. Burada zaten çıktın dostum. Sonrasında ametist kazmanın karı var arkadaşlar. Ametist kazma yani elmas 85 ise 120K 110K civarında götürürsünüz. Karınız da yani yaklaşık 70K civarında bir karınız oluyor ametist kazmadan. Sonrasında ametist kılıç var arkadaşlar. Ametist kılıç Zeus olarak bakın yani şöyle hemen göstereyim varsa. Şu kılıcın ganimetlisini düşünün arkadaşlar. Bu kılıcın ganimetli halinde siz bunu 200K, 250K civarında çok rahat bir şekilde şu anki piyasada satabilirsiniz. Onun dışında sadece keskinlik savurma ya da keskinlik kırılmazlık savurma olan kılıçları da yani VS atarken kullanılan kılıçları da çok rahat şekilde 150K'dan satabilirsiniz. Bundan karınız ne olur? Zeus'tan 200K kar edersiniz. Normalinden de 100K civarında bir kar etmiş olursunuz. Sonrasında arkadaşlar kürek var. Yani kürek bir tane harcarsınız, tamam mı? 3K'lık bir tane harcarsınız.
Sonrasında yani ametist kürek satılacağını düşünmüyorum öncelikle. Elmas yapın. Sonrasında arkadaşlar küreye verimlilik, kırılmazlık basacaksınız. Servete gerek yok. Ve verimlilik 5, kırılmazlık 3, 1 küreyi 50-60k civarında satabilirsiniz. İhalede de satabilirsiniz. Çete yazarak da satabilirsiniz. Böylelikle kürekten de yani bir 55k civarında kar etmiş olursunuz arkadaşlar. Tabii çok satılır mı bilmiyorum. En çok satılan kazmadır. Ama hani canınız sıkılır ya da birazcık da kürek satmak isterseniz alınır mı? Alınır arkadaşlar. Her türlü yani satabilirsiniz. Ama en çok kar edebileceğiniz şeyler elmas kazma ve ametist kılıç arkadaşlar. Bunlardan gerçekten çok rahat bir şekilde para kasabilirsiniz. Sonrasında çapa var. Çapa satan görmüyorum. İhtiyacı olan da çok olmuyor. Genelde yani çapaya ihtiyacı olanlar kendileri craftlıyor. O yüzden çapa yapmanıza hiç gerek yok. Sonrasında ne kaldı? Balta kaldı arkadaşlar. Baltaya da basmanız gereken büyüler keskinlik 5, kırılmazlık 3, verimlilik 5. Bu büyüleri basarak Zeus balta yapmış oluyorsunuz. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Bu baltayı da yani kaçtan satarsınız bilmiyorum ama yani elmas baltayı 70k civarından satarsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Videoda söylemeyi unuttuğum bir şey varsa yorumlarda bana hatırlatabilirsiniz. Ayrıca para kasma 3'te nelerin çıkmasını istiyorsunuz? Nasıl taktikler çıksın? Mesela sizlere mob trap mi öğreteyim yoksa farm mı öğreteyim? Ya da pazarda satılan herhangi itemleri mi öğreteyim? Bunları yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ayrıca kendi para kasma taktiklerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar bu taktiklerle kasılıp 10 milyona kadar gelebileceğinizi düşünüyorum. Gerçekten emek verirseniz kasarsınız arkadaşlar. Ayrıca bu videoda söylediğim itemlerin büyü masasında nasıl basıldığını öğrenmek istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Böylelikle para kasma 3 ya da para kasmadan ayrı bir videoda itemlere nasıl büyü basıldığını, nasıl daha karlı bir şekilde ya da nasıl doğru bir şekilde büyü basıldığını sizlere gösteririm herhangi bir videoda. Bugünlük videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.